Bir düşünün, hem tarihin en önemli savaşlarından biri olan Salamis Deniz Savaşı'nda bizzat savaşıyorsunuz, hem de savaştan sekiz yıl sonrasında bu savaşı mağlup ettiğiniz düşmanlarınızın gözünden anlatan bir oyun yazıyorsunuz. Üstelik bu oyun kıta Avrupa'sında elimize geçen ilk tarih kitabı olarak da ele alınabilir. Bugün tragedyanın atası olarak bilinen, maskelerden dev ayakkabılara kadar sahnede birçok farklı yeniliğe imza atmış biri olan Aiskhylos'u konuşacağız ve onun meşhur Persler tragedyasını. Neden bu adam zaferini bir Yunan kahraman üzerinden değil de sahne üzerinde hıçkıra hıçkıra ağlayan bir Pers kralı üzerinden anlatmayı seçti? Öncelikle yazarımızı tanıyalım isterim. Aiskhylos Eleusisliydi ve ailesi Euripatritlerdendi. Bu oldukça önemli çünkü Euripatritler Attika Poleis'inin en soylu üç ailesinden bir tanesi. Kendisi milattan önce beş yüz yirmi beş yılında Eleusis'te doğuyor. Milattan önce dört yüz elli altı ile dört yüz elli beş yıllarında Sicilya'da vefat ediyor. Yani altmış dokuz yetmiş yaşlarında. Buradan hareketle de döneminin en çok ses getiren tiranlarından biri olan Hippias'ı hatırlıyor olabilir ve Kleisthenes'in reform döneminde de muhtemelen oy kullanmıştı. Büyük Dionysia şenliğine de bir tragedyasıyla ilk kez katılması da milattan önce dört yüz doksan dokuza tekabül ediyor. Bu esnada yirmi altı yaşında. Fakat ilk kez tragedya yarışmalarına katıldıktan sonraki on beş yıl boyunca hiç ödül almaz. Toplamda ise bütün ömrü boyunca katıldığı yarışmalardan on iki adet birinciliği bulunuyor. Bu esnada ise erkek kardeşinin ve kendisinin de bizzat katıldığı Maraton Savaşı'nda erkek kardeşi vefat ediyor. Bu savaş Yunanlar ve Persler arasında olan bir savaş. Bundan sonrasında da yine Yunanlarla Persler arasındaki ünlü deniz savaşı Salamis Deniz Savaşı'na bizzat katılıyor ve bu savaşta da Yunanlar galip oluyor. Bu savaştaki Pers kralı birinci Serhas da Aiskhylos'un Persler tragediyasındaki en önemli karakterlerden biri. Aiskhylos'un toplamda doksan civarı oyun yazdığı biliniyor fakat bunlardan yalnızca yedi tanesi günümüze kadar gelebilmiş. Tarihsel olarak sıraladığımızda bunlar Persler, Tebai'ye karşı yediler, Yakarıcılar, Zincire vurulmuş Prometheus ve Oresteia üçlemesi. Oresteia üçlemesi de bütün tragedya yazarları arasından elimize kalan tek üçleme. Burada bir ufak parantez daha açmak istiyorum. Aiskhylos diyorum ismine fakat Esilos diyenler de çok fazla. Esilos aslında bu kelimenin İngilizceye biraz daha benzer ve İngilizce'de daha kolay telaffuz edilen hali. Oysa Yunanlar daha çok Aiskhylos'a bu söylediğime benzer bir şekilde telaffuz ediyorlar. Ben de açıkçası yıllardır buna alıştığım için bu şekilde kullanıyorum her zaman. Şimdi Aiskhylos'u biraz tanıdıktan sonra tragedyalarına doğru ufakça bir yola çıkalım. Öncelikle önceki videolarda da eğer izlediyseniz ki tavsiye ederim hani önceki videoları izleyip sonra bu videoyu seyretmenizi. Tragedyaların yalnızca birer sanat eserleri değil fakat politik gücü de olan eserler olduğunu oradan biliyoruz zaten.
Fakat bu politik gücü nasıl örgütlüyorlardı? Öncelikle her bir tragedyada yazarların seyircisine vermek istediği bir ileti var ve bu iletiyi de yazarlar sahnelemeleri aracılığıyla kamusal alanda, tiyatroda tartışmaya açıyorlar. Ve bu yolla da seyircilerin, yurttaşların logosunda bu iletinin, bu mesajın yeniden anlamlandırılmasına alan açmak istiyorlar aslında. Tragedya şairleri de çoğu zaman tragedyanın konularını söylenlerden, yani mitlerden alıyorlar. Fakat o mitteki hikayeyi kimi zaman ahlak felsefesi, kimi zaman da siyaset felsefesi kapsamında yeniden yorumluyorlar aslında. Aiskhylos da bunu yapıyor. O her şeyden önce Atinalı olmayı çok önemsiyor ve onun için Atinalı olmayan diğer herkes barbar. Bu durum aslında çoğu Yunan için böyle. Yunanlar için Yunanlı olmayan, Yunanca konuşmayan, İsegorya'yı yani konuşma, ifade özgürlüğünü önemsemeyen diğer herkes barbar. Çünkü ancak demokrasiyle yönetilen bir toplumun yurttaşları barbar olmayan kategorisine yerleşebilir. Ve orası da Attika Poleisi. Aiskhylos ise politik olarak da kendisini Atinalılık üzerinden var ediyor. Dolayısıyla Atina'nın yönetim biçimi olan demokrasiyi diğer tüm yönetim biçimlerinden çok daha üstün görüyor. Bu anlamda onun bir geçiş dönemi şairi de olduğunu belirtmemiz gerekir. Dolayısıyla oyunlarında da bunun etkisini sık sık görürüz. Oyunlarında eski tiranlıkların çöküşü ve demokrasiye övgü veya demokrasiye giden yola dair bir izlek görürüz. Yani bu tragedyalarda eski düzenin geleneklerini, tesmoilerini eleştirirken yeni düzenin yasalarını, nomoilerini gözler önüne serer daha iyi, daha üstün bir yaşam biçimi olarak. Ve Atina'da da bu yeni düzenin oluşumunda Perslere karşı edinilen zaferlerin önemi oldukça büyük. Dediğim gibi Aiskhylos'un kendisi de bizzat bu savaşlarda yer alıyor ve dolayısıyla ilk tragedyası da Persler oluyor. Önceki videolarda biraz konuşmuştuk. Tragedya sahnesinde ilk olarak tek bir oyuncu vardı. Örneğin Tespis kostüm değiştirerek sahneye giriyordu ve oyununu oynuyordu. Fakat Aiskhylos'a geldiğimizde sahne üzerinde eş zamanlı olarak hem koroyu görürüz hem de iki ayrı oyuncuyu görürüz. Dolayısıyla iki ayrı karakterin konuşmalarına da şahit olabiliyoruz. Önceki ilk tragedya örneklerinde böyle bir şey söz konusu değildi. Onlar daha çok hikaye anlatımı üzerinden kendilerini şekillendiriyordu. Fakat Aiskhylos'la birlikte artık konuşmalar da var. Yine Aiskhylos'la birlikte tragedyaya giren önemli aksesuarlardan biri de kotornoslar. Kotornoslar büyük ayakkabılar olarak düşünebiliriz bunları. Antik Yunan tiyatroları oldukça büyük alanlar olduğu için sahne üzerinde oyuncular küçük kalmasın, seyirciler onları rahatlıkla görebilsin diye büyük ayakkabılar giydirdi Aiskhylos. Ve bu büyük ayakkabılar da işte kotornoslar. Bunun yanında ek olarak oyuncuların seslerinin seyirciye daha iyi iletilmesi için çeşitli maskeler de kullandı. Bu maskeler oldukça büyük maskeler ve ağız bölgelerinde bir boşluk var. Bu boşluk sayesinde de sesi daha uzağa iletebiliyorlar. Ve farklı karakterler için farklı maskeler kullanıyorlar. Seyirci de buradan anlıyor aslında o karakterin hangi karakter olduğunu. Çünkü aynı oyuncu oynayabiliyor. Bunun yanında koro üyelerinin taktığı maskeler veya koro başının taktığı maske de diğer karakterlerin taktığı maskelerden daha farklı. Fakat Yunan tragedyalarının tamamında bu maskeler kullanılıyor diyemeyiz. Çünkü aslında bütün bunlar yine bütçeyle ilgili. Yani çoğu maske aslında keçeden yapılıyordu ve keçe de sesi ileten bir madde değil. Sadece Aiskhylos gibi yapımcı bulabilenler bu daha sesi ileten, teknolojisi daha güçlü olan maskeleri kullanabiliyordu. Keza ünlü politikacı ve General Perikles'in Aiskhylos'un oyunlarına yapımcılık yaptığını da biliyoruz. Evet, şimdi de oyunlara geçmek istiyorum. Yazarların en azından birkaç farklı oyununu incelemek istiyorum bu seri boyunca. Fakat benim atladığım, sizin incelememi istediğiniz oyunlar varsa onu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Talep yoğunluğuna göre ben de planımı buna göre düzenleyebilirim. Persler ile başlıyorum. Persler, Salamis Deniz Savaşı'ndan tam olarak sekiz yıl sonra oynanmış, sahnelenmiş bir oyun. Milattan önce dört yüz seksen yılında. Bu bir tetraloğun, yani bir dörtlemenin ikinci oyunu. Bu dörtlemenin elimize yalnızca Persler tragedyası kalmış, diğerleri kayıp. Diğer oyunlar da sırasıyla Phineus, Persler, Potnialı Glaucus ve satir oyunu olarak da Prometheus. Dediğim gibi Persler hariç diğer tragedyalar şu anda elimizde yok, bulunamamışlar. Bu açıdan da yine elimize kalan tarihsel olarak da ilk tragedya olduğundan dolayı hem ilk tragedya hem de tarihsel bir olayı konu etmesi itibariyle de kıta Avrupa'sındaki ilk tarih kitabı niteliği de korunuyor. Ben bu seride Güngör Dilmen çevirisini kullanacağım. Mitos Boyut'tan çıkan kitap. Dolayısıyla bu çeviride kullanılan kelimeler üzerinden ilerleyeceğim. Bazılarının da Yunanca'daki, eski Yunanca'daki karşılığını da yine belirterek oyun incelemesini sürdüreceğim. Şöyle ki oyun karakterleri Yaşlılar Korosu, Kraliçe Atossa, Ulak, Darius'un ruhu ve Serhas. Oyunun geçtiği mekan da Perslerin başkenti olan Susa'da sarayın önü. Buradaki Yaşlılar Korosu da oğulları tam o esnada savaşta olan yaşlılar. Oyun koro başının bir şiiriyle başlıyor. Öncelikle koro başı kim olduklarını tanımlıyor. Bizler Pers yaşlılarız, bilgeleriyiz diyor. Burası önemli çünkü Aiskhylos'a göre de Yunanlı olmayan herkes barbar, evet. Barbarlar da dediğim gibi demokrasisi olmayan, her türlü mübadeleyi retorik yani konuşma sanatıyla değil de başka şekillerde çözmeye çalışan, yani bu genelde de şiddet, kavga gibi yöntemler ve en nihayetinde de Atinalı olmayan geri kalan herkese verilen ad. Fakat bu demek değil ki barbarlar arasında da bilgeler olmasın. Yani Persler zaten krallıkla yönetildikleri için en baştan barbar olarak niteleniyorlar fakat Aiskhylos daha oyunun en başından ben yanlı değilim diyor. Hadi gelin Objektif bir şekilde bu savaşı size anlatacağım diyor. Burada kullanılan yaşlı bilge için kelime de eski Yunanca'daki presvia kelimesine, yani bugünkü modern Yunanca'da büyükelçi anlamına gelen kelime kullanılıyor. Koro başı da savaşa dair endişelerini dile getiriyor oyunun başında. Çünkü oğulları savaşa gittiğinden beri haddinden fazla süre geçmiş ve herhangi bir haber gelmemiş hiçbir şekilde savaşın gidişatına dair. Ve Asya'nın en güçlü, en donanımlı ordusunun, askerlerinin şu anda orada olduğunu söylüyor. Hem de tamamının. Sonrasında da bir koro şarkısı, bir koro liriği başlıyor. Bu da muhtemelen yas, matem havasında olan bir koro liriği. Şöyle başlıyor, burayı kısaca okumak istiyorum. Kentler yıkıcı kral ordusu karşı ülkeye geçti bile. Açtı Atamas kızı Helle'nin ünlü boğazını keten halatlarla bağlı tekneler üstünden. Vurup denizin boynuna bin çivili boyunduruğu. Şimdi burada Atamas Boyta kralı, Rüzgar Tanrı'nın oğlu. İkinci evliliği de Tebai kralı Kadmos'un kızlarından Ino ile. Ino ile evliyken Atamas, Ino'nun yönlendirmesiyle eski eşinden olan çocuklarını kurban eder. Amaç da bu vesileyle ülkenin kıtlıktan kurtulması. Yani tanrılara çocukları kurban ederek ülkeye bolluk bereket getirecek. Burada da yine arka tarafta dönen Ino'nun eski eşi kıskanma hikayesi de vardır. Tam bu kurban ritüeli gerçekleşirken de çocukların annesi olan ilk eş bulut tanrıça Nefele gelir ve gökyüzünden altın bir koç indirir. Dolayısıyla da bu vesileyle çocuklar kurban edilmekten kurtulur. Sonrasında da çocukları gökyüzüne doğru çeker. Fakat tam olarak bu esnada Helle koçtan kayarak denize düşer. Düştüğü denizin adı da Hellespontos olur. Yani Çanakkale Boğazı. Dolayısıyla bu koro parçasından da öğreniyoruz ki Salamis Deniz Savaşı'na Persler Çanakkale Boğazı'ndan çıkmıştı. Aynı zamanda İbrani dinlerdeki Tanrı'ya oğulları, çocukları kurban etme anlatısının da kökenlerini de Atamas'ın çocuklarını kurban etme hikayesinde buluyoruz. Peki başka neden Atamas'la başlıyor olabilir oyun? Bu hikayede bir çocuğun düşüşünü, acı bir şekilde ölümünü görüyoruz. Persler tragedyasında da bir oğlun düşüşünü göreceğiz. Bir kral oğlunun. Yani aslında burada bir önseme var. Foreshadowing. Fakat tabii Serhas kendisi de bir kral. Yine de bir kraldaki erdem ve ölçülülükten yoksun. O yüzden bir nevi biz aslında Serhas'ın düşüşü, Kral Serhas'ın düşüşü değil de Kral Darius'un oğlu Serhas'ın düşüşünü göreceğiz. Çünkü Serhas babası Kral Darius'un ulaştığı erdeme ulaşamamış. Bu yüzden de düşecek olan bir kral. Evet, uzun koro parçasından sonra da Kraliçe Atossa sahneye girer. Bu arada kadın karakterleri Sahne üzerinde her zaman erkekler oynuyor. Dediğim gibi maskesini, kostümünü değiştirerek kadın karakter oluyor. Sesini biraz incelterek ya da zaten genç bir erkek oynuyor. Sesi zaten tam oturmamış bir erkek. Sonrasında da Atossa'dan öğreniyoruz ki eski kral Darius Yunanlar ve Persler arasındaki barış politikasını oldukça iyi bir şekilde sürdürmüştü. Fakat kendisi oğlu Serhas'ın bu politikayı zedelemesinden çok korkuyor. Ki zaten zedeledi. Sonrasında da Atossa en güvendiği Perslere, yani yaşlılara dün gece gördüğü bir rüyayı danışıyor. Bu rüyada çok güzel giyinmiş iki genç kadın var. Bu kadınlardan biri Pers kıyafetleri içerisinde, diğeri de Dor. Ve iki kız kardeş bunlar. Birinin yurdu Hellas, diğerinin de Barbar ülkesi, yani Pers. Bu iki kız kardeş arasında bir anlaşmazlık çıkıyor ve bu anlaşmazlığı gidermek için de oğlu Serhas geliyor. İkisini ikna ederek bir şekilde bir araca bindirmek ister. Fakat bu esnada kız kardeşler direnir ve Serhas düşer. Düştüğünde de babası Kral Darius gelir ve acı içinde oğluna bakar. Babasının suretini gören Serhas da acı içerisinde kıyafetlerini parçalar. Rüya bu kadar. Atossa da diyor ki eğer oğlum bu savaştan galip olarak çıkarsa adı kahramanlıkla anılacak ama eğer yenilirse de herhangi birine bir sorumluluğu yok. O sağ salim eve dönsün bana yeter diyor. Yani aslında burada Atossa Kraliçe Atossa olarak değil de anne Atossa olarak konuşuyor. Kraliçeliğini askıya alıyor. Çünkü savaşa giden ve savaş başlatan her kralın bir sorumluluğu vardır. Savaşacak olanlara karşı, onların ailelerine, çocuklarına karşı. Fakat Kraliçe Atossa Serhas'ın böyle bir sorumluluğu, hesap verme gibi bir yükümlülüğü olmadığını söylüyor. Bu sebepten dolayı oğlu savaşa gitmiş olan bir ana olarak konuşur. Sonrasında da bilgelere oğlunun savaş açtığı Atina'nın nerede olduğunu sorar. Koro da Kral Güneş'in gittiği yerde diye yanıt verir. Kral Güneş Helios. Helios çoğunlukla dört atla hareket ettirilen bir araçta resmedilir ve uçarak seyahat eder. Başında da çoğunlukla güneşi simgeleyen tacı vardır. Daha sonra bu tacı Hristiyanlıkta Hazreti İsa'nın başında da göreceğiz. Güneş tanrı Helios Hellas'a gitmiştir. Onun gittiği yer Hellas olmuştur. Güneşin, ışığın, aydınlığın ülkesi. Dolayısıyla o aydınlığı yaratan da Asya'dan Avrupa'ya göçüyor. Buralar benim oldukça ilgimi çeken konular çünkü ben de doktora tezimde ışık teorisi çalışıyorum. Işığın kavramsal felsefi serüvenine ve antik Yunan tragedyalarının çağdaş sahnelemelerindeki ışığın dramaturjik ve kavramsal olarak konumlanışını araştırıyorum. Dolayısıyla ister istemez tragedyaları incelerken beni her zaman bir şekilde oyunun bir yerini ışıkla bağdaştırırken görebilirsiniz. Evet, sonrasında da Atossa Yaşlılar Korosu'ndan Atina hakkında bilgiler ediniyor ve Yaşlılar Korosu da diyor ki Atina'da kimse kimseye kul köle olmaz. Yani orada krallık yoktur. Demokrasi vardır. Yani Aiskhylos monarşiyi Perslere eleştirtiyor. Yunanlara değil. Hem de bunu Pers bilge yaşlılara yaptırıyor. Ardından bir haberci girer sahneye ve Pers bir habercidir bu. O da acı haberi getirir. Pers ordusundaki Askerlerin tamamı Yunan askerler tarafından öldürülmüştür. Salamis ve bütün komşu mekanlar, adalar ölü bedenlerle doludur. Burada da Ulak ve Atossa arasındaki konuşmayı görüyoruz. Fakat bu konuşmalar diyaloglar değil aslında. Çünkü antik Yunan tragedyalarındaki konuşmalar gündelik yaşam dilinde yapılmaz. Onlar daha farklı, daha şiirsel bir dilde inşa ediliyor. Özellikle de Aiskhylos tragedyalarında. Onun kullandığı dil iki karakter arasındaki bir konuşma da olsa diyalog yapısında işlemez. Çok daha üstün, çok daha şiirsel bir dildir ki zaten Aiskhylos da Yunanca'ya çok fazla yeni kelime kazandırmış bir şair. Peki diyalog demiyorsak, diyalogos demiyorsak bu konuşmalara ne diyoruz? Bunlar birer leksis. Oğuz Hoca'nın da, Oğuz Arıcı'nın da Kurmacanın İnşası e, kitabında yaptığı açıklamalar benim için çok yol gösterici olmuştur bu hususta. Yani sadece o değil, lisansımda, yüksek lisans tezim ve şimdi doktoramda da tragedya çalıştığımdan dolayı kendisinin bütün çalışmaları aslında benim de nasıl çalışmam gerektiği konusunda yol gösterici oldu. Kendisinin yaptığı araştırmaya göre de Aristoteles Poetika kitabında hiçbir zaman diyalogos kelimesini kullanmıyor. Tragedyanın yapısını aktardığı bu kitapta diyalogos yerine leksis kelimesini kullanır. Buradan hareketle de şöyle bir çıkarım yapıyor Arıcı. Gündelik hayattaki konuşmalar diyalogos olarak yer ederken poietik olandaki konuşmalarında leksis olarak tanımlandığını söyleyebiliriz. Bu seri boyunca da yapacağım oyun incelemelerinde, tragedya olanlarda bu tarz konuşmaları leksis olarak konumlandırmaya devam edeceğim. Bu leksis sonrasında da Atossa insanların tanrıların gönderdiği felaketlere katlanması gerektiğini söyler. Ve en nihayetinde de oğlu gelebilecek mi, hayatta mı, ne yapıyor bunu öğrenmeye çalışır. Şöyle ki tragedyalarda yaşanan felaketler, cinayetler, intiharlar seyirciye gösterilmez. Bunlar her zaman bir ulak, bir haberci aracılığıyla seyirciye aktarılır. Çünkü kurmaca bile olsa Atina'da o demokratik ve politik bir mekan olan tiyatrolarda, Atina'daki tiyatrolarda böylesine ölçüsüz olayların tekrar canlandırılması kabul edilemez. Ve burada da ulak neler oldu da savaş bu şekilde Perslerin aleyhine sonuçlandı onu anlatıyor. Buna göre bir gece ansızın bir daimon, bir ruh, bir görüntü Serhas'a görünür. Ve gece karanlıklar inince Yunan askerlerin korkup kaçacağını söyler. O yüzden de gece karanlık çöktüğünde Yunanlara saldırmak Serhas için çok mantıklı olacaktır. Ve Daimon'un söylediklerine hemen inanan, bunları hiç sorgulamayan, hiç müzakere etmeyen Serhas o gece karanlıklar çöktüğünde Yunanlara saldıracaktır. Ve bunu da şöyle söylüyor. Güneş ışınlarıyla yeryüzünde açtığı yangınlara son verince, karanlık doldurunca gökleri saldırıya geçeceğiz. Güneş ışınlarıyla yeryüzünde yangına sebebiyet veriyor diyor Serhas. Ve biz o yangını karanlığın gücüyle söndüreceğiz diyor. Ve bu hikayenin tam tersi Shakespeare'de karşımıza çıkmıyor mu? Yani Hamlet'e de bir daimon, babasının hayaleti görünüyor. Ancak Hamlet düşünür. Daimon'un söylediklerini tekrar müzakere eder. Kanıt arar o görüntünün söylediklerine Ve bütün oyun boyunca da bu kanıt arama eylemini gerçekleştirir. Fakat Serhas öyle yapmıyor. O hemen inanıyor. Hiç müzakere etmeden, hiç düşünmeden Daimon ne derse onları doğru kabul ediyor. Mitteki trajik hatası, hamartiyası da bu oluyor. Bu durumda Yunanları yenebileceğini düşündürten hübrisi, kibrinden kaynaklanıyor. Sonuç olarak da Serhas ve askerleri harekete geçtiğinde gece karanlıklar çökünce Yunanlar kaçmıyor ve karşılık veriyor. Ve oldukça güçlü olan Yunan ordusu da Pers askerlerini farklı adalara doğru kovalıyor. Yani Yunanları var eden, onları yücelten ışık Persleri yok ediyor. Sonuç olarak da Serhas ve Ulak hariç bütün ordu helak oluyor. Bu acı leksis sonrasında da koro liriği başlar. Atossa da bu savaş sonrasında olayların daha iyi bir yere konumlanması için artık oğluna güvenemeyeceğini anlar ve eski kral, eski eşi Darius'u arar. Darius ölmüştür. Fakat Koro Darius'a bir ruh çağırma ayini gibi bir şarkı söyler. Kral Darius gel ve bizi kurtar derler. Ve Darius gelir. Onun ruhu, onun görüntüsü gelir. Burada da yine bir Hamlet benzerliği kurabiliriz. Daimon'un ruhu dünyaya ait olmayan bir görüntü, bir fenomen olsa da oldukça ölçülü konuşur. Ordusunu böylesine çılgın bir serüvene kim yolladı onu sorar. Daha sonrasında Yunanlar Perslere saldırdığında Persleri iki kara parçasının köprüyle bağlandığı o noktaya kadar Yunanlar kovalar ve o noktada da savaş sona erer. Bu iki kara parçasını birbirine bağlayan köprü bölge dedikleri yerde Asya ve Avrupa kıtasını birbirine bağlayan Bosforus, yani İstanbul Boğazı. Kral Serhas da Tanrı'nın su geçidi olan Bosforus'u zincire vuruyor Darius'un söylemiyle. Sonrasında ise artık Serhas'ın kendisini görürüz sahnede. Ne acımasız ne bilinmez bir felakete uğradığını söyler Serhas. Fakat aslında bilinmez değildi bu felaket. Herkes biliyordu. Yunanlar Persleri yenecekti. Aiskhylos'a göre böyle. Hatta yaşlı Pers bilgelere göre de böyle oyundaki. Çünkü Tanrıça Athena'nın koruduğu Atina kentine saldırmanın sonucu buydu. Buradaki bölümde de Serhas'ın ve Koro'nun acı şarkılarını görürüz. Muhtemelen Serhas da yırtık pırtık kıyafetler içerisinde çıkar sahneye. Serhas'ın pişmanlığını duyarız Serhas'ın kendi ağzından. Yunan eline saldırmak bir ölçüsüzlükmüş. Bunu öğrenir. Evet, farkındaysanız oyun boyunca hiç Yunan karakter yok. Bu açıdan da Aiskhylos'un yaptığı Atinalılık vurgusu oldukça önemli. Çünkü eğer Atinalılara bu vurguyu yaptırsaydı tiyatrondaki seyirci bu kadar etkilenmeyebilirdi. Fakat Persler bile Atinalıların bu kadar üstün olduğunu söylediğine göre tiyatrondaki seyirci de bu durumdan oldukça etkilenmiş olsa gerek. Muhtemelen büyük bir gurur kaynağı olmuştur. Bunun yanında da oyunun yapı taşlarına kısaca bakalım istiyorum. Örneğin bu oyunun doruk noktası hangi sahne? Climax'i. Sanıyorum ki Persler tragedyasının doruk noktası olarak ele alabileceğimiz sahne, habercinin gelip savaşta olan bütün acı olayları Atossa ve Yaşlılar Korosu'na anlattığı an. Peripeteia yani baht dönüşü. Bundan pek emin olmamakla birlikte yine bu sahnede ordunun yok olduğunu söylediği an olarak saptanabilir. Yani haberci artık ordunun tamamen helak olduğunu söylediğinde kalanlar için artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Anagnorisis ise oyunun sonlarında Serhas'ın gelmesiyle oluyor. Serhas'ın olan bitenle ve kendisiyle tekrar tanışma hali. Ek olarak Darius'un ruhu geldiğinde de iki boğazı zincirleyen kişinin kendi oğlu olduğunu öğrendiğinde yine bir nevi bir yeniden tanıma süreci yaşar. Kendi oğlunu yeniden tanır. Oyundaki katarsis de büyük ihtimalle Serhas ve Koro'nun oyunun en sonundaki bölümünde yaptıkları koro liriği kısmında kendini bulur. Burada aslında koro liriği bir yas ve matem eşliğindedir ve bir acı şiiri okunur. Bu bölümde de oldukça yüksek bir pişmanlık, korku ve kralın düşüşü var. İşte tragedyalardaki o trajik olan, yüksekte olanın düşüşü de bu sahnede kendini gösteriyor. Ve düşen kişi ne kadar büyükse düşüşü de o kadar şiddetli, o kadar etkili oluyordu. Yüksek ihtimalle de dediğim gibi Serhas bu sahnede yırtık pırtık kıyafetleriyle sahneye çıkmış ve bağırarak pişmanlığını dile getiriyor. Muhtemelen de ağlıyor. Peki sizce Aiskhylos'un Persler tragedyasındaki en sarsıcı yer neresi? Yani belki de doruk noktasının başka bir yer olduğunu da söyleyebilirsiniz. Bu konuyu da tartışalım isterim. Veya Peripeteia yani Baht dönümü. Serhas'ın hamartiyası neydi? Ya da oyundaki anagnorisis hangi bölümde gerçekleşiyor? Bunların her birine dair ben kendi görüşlerimi belirttim ama sizlerinkini de çok merak ediyorum. Tamamen farklı bölümlere de aslında yorum yapabilirsiniz tabii ki. Benim doruk noktası dediğim bir yere belki de siz başka bir şey diyeceksiniz. Dolayısıyla böyle bir tartışma ortamı yaratabilirsek bence oldukça keyifli olur. Veya bunun yanında oyundaki genel olarak en sarsıcı, en dokunaklı yer neresiydi? Belki de biraz bunu konuşuruz. Ve neden o kısım size öyle geliyor? Aiskhylos'un Persler tragedyası aslında bize çok temel bir şey söylüyor. En yüksektekiler bile hübrisine, kibrine kapılıp düşebilir. Sahneye tek bir Yunan bile çıkarmadan bunu söyleyebilen bir zeka Aiskhylos'un ki. E bu durumda tabii ki de tiyatro sanatını sadece bir sanat olarak değil fakat politik ve felsefi olarak da okumayı zorunlu kılıyor. Fakat Aiskhylos'un külliyatındaki yolculuğumuz burada bitmedi. Bir sonraki videoda rotamızı insanlıktan çıkarıp tanrılara doğru çevireceğiz. Tanrılardan ateşi çalıp insanlığa veren o ünlü Titan'ın hikayesi. Yani zincire vurulmuş Prometheus oyununu enine boyuna konuşacağız. Dolayısıyla bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.